Ama senin ellerin kocaman, bana koyacak yer kalmıyor ki.
Doğruyu söyle. Ezel bıraktı değil mi seni? Beni gözlemek için.
<laughs> Nasıl bildin? Şebnem Sertuna her zaman göreve hazır. <laughs>
Ne adam senin patron ama. Yani şartlar başka türlü olsa. Söyle seni fazla sıkmasın. Hiç mola almaz mısın sen?
Alamam. Patron izin vermez.
Bütün patronlara ölüm. <laughs>
Senin için söylemesi kolay. Sen başarmışsın. Kendi kendinin patronu olmuşsun.
Sen de o. Ortak yapayım seni.
Ben o kadar akıllı değilim. Bütün akıllılara ölüm. <laughs>
Bir çılgınlık yapalım mı seninle ha?
Nasıl?
Okul asar gibi.
Aa, çok severdim okul asmayı.
Tamam işte. Okul asalım, delilik yapalım, bir çılgınlık yapalım. Bir gün ara verelim bu oyuna.
Olmaz. Patronum duyarsa öldürür beni.
Anladım. Duymazsa ne yapar?
<laughs> Nasıl oldum?
Bilmem. Mayosuz halini bilsem kıyaslarım.
Hadi gelsene.
Yok. Girmiyorum ben artık oraya.
Niye? Yüzme bilmiyor musun yoksa?
Kötü anılarım var diyelim.
Ne oldu, bir kız kalbini mi kırdı havuzda? Hani çılgınlık yapıyorduk? Mola almıyor muyduk? Sadece bugünden mi alıyoruz? Geçmişten de almıyor muyuz mola?
Haklısın be Şebnem. Yapalım bir çılgınlık.
Bugünlüğüne.
Unutalım değil mi her şeyi? Ama benim yardım almam gerek.
Yapmıyorum ben öyle şeyler. Artık.
Mola aldık kızım. Geçmişi unuttuk.
Yani?
Yani bu sayılmaz. Bir şey fazla kolaysa, fazla iyiyse inanmıyorum artık. Dayı sağ olsun.
<laughs> Dayın da mı var senin?
Var, var. Şimdi burada olsa derdi ki, mesele imza atmak değil kardeş. Mesele benim tarafa geçmek değil.
Neymiş mesele?
Mesele Şebbo, gelirken yanında bir hediye getirmek.
O ne ya? Nasıl bir hediye?
Öyle bir hediye ki artık istesen de geri dönemeyesin.
Hasımlarının bıraktığı kanlı izlerden öyle ustalıkla geçeceksin ki bu sefer. Kendi geçmişine değil, onlarınkine döneceksin bir süreliğine.
Bu Ezel'den kurtulmam lazım. Kendimi temizlemem lazım.
Eve mi?
Bahar'a. Beni Bahar'a götür.
Ne olur bu sefer hiç ayrılmayalım.
Tamam. Bu son. Geliyorum şimdi.
Olsun. Tamam beklerim, ne olacak?
Onların ayak izlerine basarak yaklaşacaksan onlara çok dikkat etmelisin. Senin kim olduğunu hatırlamayacaklar ama kendilerini görürlerse sen de kendi yaptıklarını hatırlatacaksın onlara.
Eyşan,
Bir dakika Ömer, giyiniyorum.
sana bir hediyem var.
Nasıl bir şey?
Hiç. Bilmem. Atölyede kendim yaptım.
Beğendin mi? Bu da benim hediyem.
İçeri girecek.
Girmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Tanıyorum çünkü onu.
Bir şey mi dedin?
Hediyemi merak ediyorum dedim.
Geleyim mi?
Daha değil. Yapacak mısın? Konuştuğumuz şeyi.
Yapacağım. Söz yapacağım.
Eyşan.
Ha.
Hadi, özledim seni.
Ben de. Ben de seni özledim sevgilim. Ellerin kanamış.
Yaparken oldu. Güzel mi?
Çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdiye kadar aldığım en güzel hediye sevgilim.
Ama intikam yolunda asıl tehlike gerçeği öğrenmeleri değil düşmanlarının.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Lan. Lan. Ömer oldum lan ben. Ömer oldum lan. Kim? Kim? Kim peki kim? Kim peki?
Hani hiç bilemeyecektim gelip gelmeyeceğini.
Niye geldiğimi bilmiyorsun ki.
Sen daha gelmeden biliyordum.
Niye?
Çünkü ne baban, ne Ömer, ne Cengiz. Onların hiçbiri değil. Ben. Seni bu hayatta ben tamamlıyorum.
Onlar da öyle zannediyorlardı.
Çünkü onlar seni tanıdıklarını sanıyorlardı.
Sen?
Kimse bilemez gerçek Eyşan'ı.
Ben bile.
Niye? Niye öyle?
Çünkü Eyşan bir kişi değil. Onlarca Eyşan var hayatta. Hiçbiri yalan değil. Hiçbiri aldatmıyor seni. Seni öpen Eyşan, o sırada çok uzaklarda olan Eyşan. Sana söz veren Eyşan, hiçbir söz vermeden giden Eyşan. Senin elini tutan Eyşan, seni seviyorum diyen Eyşan, seni arkandan bıçaklayan Eyşan. Hiçbiri yalan değil. Hepsi gerçek. Hepsi güzel. Hepsi Eyşan.
Niye öyle bakıyorsun? Ne demek istiyorsun? Bir şey demek istiyorsun.
Benden öncekiler tek bir Eyşan'ı tanıyorlardı. Tek bir Eyşan'a inanıyorlardı. Tek bir Eyşan'ı seviyorlardı. Ben bütün Eyşanları seviyorum. Hepsini istiyorum.
Bana ne kalacak? Hepsini sen alırsan bana hangisi kalacak?
Hiçbiri. Çünkü sen tamamen bana aitsin.
Bakma.
Oda servisi çağırmıştım. Belki sonra acıkırız diye.
Ne söylemiştin?
Allah belanızı versin.
Sen ha? Sen görmeyeli çok büyümüşsün eski dost. Çok. Ben görmeyeli yaşlandım, ufaldım. Ben içeride hüküm giyerken sen dışarıda hüküm sürdün. Gerçi ben kötü girdim içeri. Ama içeride insanı anladım. Sen iyi çocuktun. İyi çocuktun da iyice insanlıktan çıkmışsın. Tamam, ben sana kötülük ettim. Ama şimdi sen baştan aşağı kötülük olmuşsun be. Yani diyeceğim o ki, şimdi sen güçlüsün, gençsin. Vurup bana beni yere yıkarsın. Dua et ki o iş orada bitsin. Çünkü iş orada bitmezse, vurup beni yıkamazsan yere, boyuna, posuna, gelmişine, geçmişine bakmam. Bu işi ben başlattım. Bitirmeden bırakmam. Bitirmeden bırakmam. Bitirmeden bırakmam.